Amed Radyo TV Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Gününe çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Met Tuhatfet'in cezaevinde görüşme gerçekleştirerek hazırladığı raporda Batman M tipindeki isyandan sonra Diyarbakır 4 nolu T tipine sevk edilen tutukların darp edildiği belirtilerek salgına karşı tedbirlerin alınmadığı kaydedildi. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Emekçileri Sendikası Diyarbakır Şube Eş Başkanı Şiar Güldiken, koronavirüs salgının yayılması durumunda sağlık ekipman stoklarının yeterli gelmeyeceğini belirtti. AK Parti 24. dönem Diyarbakır Milletvekillerinden olan ve Gelecek Partisi Gençlik ve Spor Politika Kurulu İzleme Kurulu Başkanı Cuma İçten, eşi ve kızı ile birlikte koronavirüse yakalandığını açıkladı. Cuma İçten'in kayınbabası 2 gün önce koronavirüsten dolayı hayatını kaybetmişti. Batman Belediyesi kayyumu belediye çalışanı Kürt dil bilimci Zana Farkı'nı işten çıkardı. Batman Belediyesi'nin resmi internet sitesindeki Kürdi dil seçeneğini kaldırdıktan sonra tepkiler üzerine geri adım atarak tekrardan aktifleştiren kayyum, belediye çalışanı dil bilimci Zana Farkını ile iki işçinin işine son verdi. Zana Farkını niyetleri de gösteriyor ki belediye çatısı altında Kürt dili, kimliği ve kültürüyle ilgilenmeyecekler dedi. Yeni tip koronavirüs salgınına karşı önlemler kapsamında Urfa'nın İncirli, Bitlis'in Dönertaş ile Kars'ın Söğütlü ve Büyük Oluklu köyleri karantinaya alındı. Öte yandan Adıyaman'a 45 kilometre mesafedeki Çige köyünün sakinleri koronavirüs tehlikesine karşı köylerini karantinaya aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle para ile maske satışının yasak olduğunu belirterek marketlerde verilen maskeler de ücretsizdir. Salgın bitene kadar vatandaşlarımızın tamamına yetecek maske stokumuz ve üretim planlamamız vardır. Devlet olarak tüm vatandaşlarımıza ücretsiz şekilde maske ulaştırmakla kararlıyız dedi. Halkların Demokratik Partisi Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşülen infaz düzenlemesine toplumsal barışı sağlamadığı gerekçesiyle şerh düştü. HDP düzenlemenin anayasa ve meclis iç tüzüğüne aykırı olduğunu savundu. Cumhuriyet Halk Partisi de infaz düzenlemesine şerh düşerek indirim ve affın öncelikle siyasal suçlara tanınması gerektiğinin altını çizdi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na sunulan anket çalışmasına göre katılımcılar Covid-19 salgınıyla mücadele konusunda Sağlık Bakanlığı'nın çalışmalarını olumlu bulurken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı ekonomiye destek paketi hakkında olumsuz görüş bildiriyor. AKP ve MHP tabanının da büyük bir bölümünün paketin yetersiz olduğu görüşünü savunuyor. Koronavirüsü salgınının önümüzdeki günlerde zirve yapması beklenen ABD'de bir günde 1151 kişinin öldüğü açıklandı. ABD'deki toplam ölüm sayısı 9654'e yükseldi. Sayının daha da artacağından endişe ediliyor.
Japonya Başbakanı Shinzo Abe, nüfusun yoğun olduğu merkezlerdeki yeni koronavirüs enfeksiyonlarına mücadele etmek için olağanüstü hal ilan etti. Olağanüstü hal ilan eden Japonya'da 1 trilyon dolarlık paket hazırlandığı bildirildi. Amed Radyo TV Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.